Evet, yine otuz dokuzuncu soru Ulti T Y T deneme sınavı geometri soruları otuz dokuzuncu soru. Böyle bir katı cisim sorusu. Kare piramit verilmiş, dik piramit. Bir ayrıtı yirmi beş birim, tabanı kare. Açınımı şu sağ tarafta. Bu prizmanın yüksekliği prizmanın taban alanı özdeş olan kare prizmanın üzerine bu şekilde yapıştırılıyor. Buna göre piramidin taban ayrıtı kaç birimdir? Şimdi şu kısmı bakın şöyle şuraya çizin. Şurası yükseklik yirmi iki. Şurada tabanı olsun. Açınımını yaptık. Şu tabanla şuranın bu ön yüz ve tabanın açınımını çizdim buraya. Şu da bir ayrıtı yirmi beş olan prizmanın bir ayrıtı yirmi beş bu. yirmi beş de bu. yirmi beş, yirmi beş. Şimdi yirmi iki idi bura. Şuradan şöyle yüksekliği çizeyim bakın şöyle. Bu ne olabilir? Şurada şu taraftan karşı taraftan geliyor. Burası on. Tabanı kare ve on birim. Şura on birim. Tabanı on birim değil. Bu. Taban ayrıtını soruyor zaten. Taban ayrıtı kaç diyor. Burası iki. Burası yirmi iki. Burası da yedi. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. yirmi beş olduğu için yedi, yirmi dört, yirmi beş yazdım buraya. Nedenini şimdi söyleyeceğim. Burası on, burası da iki, burası da iki. Karşıdan gelen şu kısım. Burası da iki. on da bura. on iki, iki de bura. on dört. Bakın on dört, on dört. Taban ayrıtı on dörtmüş. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeninden geliyor. Bu kadar. Cevap on dört.